Selçuk ne?
Tamamen yaptığınız işi tamamen değiştiriyoruz.
Suriye kadim bir medeniyetin mensupları olarak şunu çok iyi biliriz.
Hepiniz Kızılay'ın 11 yıldır Suriye'de neler yaptığını duydunuz, görüyorsunuz, biliyorsunuz. 2011'den bugüne kadar Suriye'nin tamamına 4.16 milyar liralık yardım hareketi, yardım sevkiyatı gerçekleşti. 112 bin çadır kuruldu. 9 hastaneye destek olundu. 32 sağlık merkezine destek olunmaya devam ediyor. 9 sevgi butik mağazamızda Suriyeli kardeşlerimize giyim malzemeleri dağıtıyoruz. 12 tane yetimhane,
12 ميتم أسسنا.
5 tane de oyun parkı hizmete sunuldu. Suriyeliler için kurmuş olduğumuz çadırları artık değiştirip biraz daha kalıcı hayata geçmek, daha güvenli ortam oluşturmak için briket ev projesi başlatıldı. 5 noktada bu briket ev projesini başlattık. Bugüne kadar 2461 adedini teslim ettik. Bu sayı 5661'e tamamlanacak. İçinde bulunmuş olduğumuz Keferlusin kampında 901 ev teslim edildi. Bir yere insanlar yerleşiyorlarsa oranın başka ihtiyaçları da var. Biz Suriyelilerden şunu öğrendik.
نحن تعلمنا من الإخوان
Ekmekten önce eğitim yardımı istiyorlar. Ve biz de bağışçılarımıza başvurduk. Şurada 22 derslikli bir okul inşa ettik hep birlikte. Sabahçı öğrenci, buradan yaklaşık 2000 öğrenci istifade edecek. İlkokul, ortaokul seviyesinde burası. Burada yine başka bir sivil toplum kuruluşumuzun desteğiyle sağlık merkezi kurduk. Temennimiz burada yaşayacak olan 5000 kişinin iş bulma konusunda da onların rızıklarını kazanma noktasında da desteklerimizi çoğaltmak, destekçilerimizi bu konuda bulmak.
Tabii İdlib'in genel olarak savaş öncesi yaklaşık 800 bin nüfus olduğunu, bugün 3.2 milyon nüfusu barındırdığını düşünürsek, bugün yaptığınız yatırımların, yaptığınız hizmetlerin, yaptığınız hayırların ne kadar kıymetli olduğu daha da anlamlı hale gelecektir. Bugün tabii Türkiye olarak ve Türkiye'nin buradaki temsilcileri olarak STK'larımız eliyle bir medeniyet inşa ediliyor. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladı olarak gözlemlemiş olmaktan dolayı gurur duyuyorum, onur duyuyorum.
Ve eğitim medeniyetler inşa eden. Bu yüzden
احنا كنا نزحنا من حمص وعشنا شيء 4-5 سنين بخيام، ونشكر الهلال الأحمر تشكرا خاص لأنه عمر لنا الحمد لله وآواني وعمر لنا مدارس لأولادنا الحمد لله رب العالمين. ونشكر أردوغان الرئيس ونحطه على رأسنا من فوق الحمد لله إنه آواني ومن هالظالم بشار الأسد الله يلعن روحه.
Biz Humus'tan 5 yıl boyunca göç ettik. Türlü yerlerde çadırlarda kaldık. Ondan sonra Allah razı olsun Türk Kızılay'ı bize burada ev yaptı. Yardım kolilerinde destek sağladı. Aynı zamanda çocuklarımız için medrese yapıldı. Türk Kızılay'ına çok çok teşekkür ederiz. Ayrıyeten Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ederiz. O da bizim hep yanımızda durdu. Zalim Beşer'e karşı her zaman tavrını net koydu.
Ve bize yapılan desteklerin çoğunda da kendisinin katkısı olduğu için kendisini baş tacı ediyoruz. Başımızın tacıdır. Sağ olsun, var olsun.
Daha önce çadır kente yakın bir yerleşkede yaşıyorlardı. Bu tarafa geldiler, buraya yerleştiler. Yakın bir bölgeden geliyorlar. Çok şükür burayı güzel bulduk.
الله يبارك فيك يا رب.
Burada yaşanma imkanları bizim için elverişli şu anda.
هلا أضب وأريح ومن كل شيء يعني.
Tabii çadır yaşantısına göre
وتمام.
burası daha da rahat, daha da imkanları elverişli. Huzurlu bir şekilde yaşıyoruz.
Humus'tan 4 yıldan beri göç etmiş bulunmaktayım. Çadır kentlerde hayat, yaşam tarzımı sürdürüyordum.
كنا عايشين بخيام، والخيام وقت اللي تمطر الدنيا تفوت المي على الخيام وتتبلل الثياب والأولاد يبكوا من البرد.
Daha önce çadır kentlerde yaşamımızı sürdürüyorduk. Çadır kentlerde yağmur yağmalarında çadırlarımız su altında kalıyordu. Çocuklarımız ıslanıyordu. Çocukların elbiseleri sular altında kalıyordu. Sağ olsun Türk Kızılay'ına gelip burada bize briket evleri yaptı. Briket evleri çocuklarımızı sağlam, rahat bir yere kavuşturdu. Ayrıyeten okulun açmasıyla çocuklarımızı rahat okulu geleceğini sağlayabileceğimiz bir okulu oldu. Çocuklarımızı okutuyoruz.
Nasılsın abi?